Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi e-arşiv fatura işlemleriyle alakalı olaraktan sizlere işlemlerin nasıl yapıldığı hakkında bilgilendirme amaçlı bu videoyu hazırladım. Ve hemen hızlı bir şekilde işlemleri yapalım. Google'a giriyoruz arkadaşlar öncelikle ve Google'dan e-arşiv portala giriş yazmamız yeterli doğru sayfayı bulabilmemiz için. E-arşiv portala giriş yazdığımız zaman burada e-fatura.gov.tr uzantılı olan sayfaya dikkat edin. Özellikle bu sayfa olması gerekiyor. Yanlış bir işlem yapmamanız adına. Girdiğinizde Gelir İdaresi Başkanlığı'nın arayüzü bu şekilde sizi karşılayacak ve kullanıcı bilgilerinizi sizden isteyecek. Her vergi mükellefinin bu portala girebilmesi için bir şifresi var. Dolayısıyla özellikle ücretli olmadığı için de vergi mükellefi olan herkesin bu portalı kullanması gerekiyor. Eğer özel platformlardan kullanmıyorlarsa e-arşiv işlemlerini. Evet, biz şimdi örnek olsun diye bir fatura düzenleyeceğiz ve bu faturada sizlere arkadaşlar e-arşiv işlemini anlatmaya çalışacağım. Sayfaya girdiğiniz zaman üst kısımda modül seçiniz diyor. Zaten fazla bir seçenek yok. Bir tane seçenek var. Buraya tıkladığınız zaman karşınıza çıkacak olan seçenek e-arşiv portal seçeneğidir. Buraya girdiğimiz zaman ise arkadaşlar belge işlemleri ve kullanıcı işlemleri bizi karşılıyor. Kullanıcı işlemleriyle sizin herhangi bir işiniz yok. Biz belge işlemleriyle uğraşacağız. 5000 ve 30.000 gördüğünüz gibi o fatura oluştur. Biliyorsunuz ki 5000 vergi mükelleflerine kesilecek fatura alt limiti, 30.000 TL'de şahıslar için. Daha doğrusu bunu alt limit demeyelim de bu tutarlardaki faturalar, yani firmalar için 5000 TL ve şahıslar için de 30.000 TL tek seferde geçen faturalarda e-arşiv kullanılmak zorunda. Vergi kimlik numarasına ve TCKN'ye kişinin vergi numarasını yazdıktan sonra fatura keseceğimiz kişinin zaten kimlik bilgileri burada çıkacak. Vergi bilgilerini girdikten sonra eğer şahıssa TC kimlik numarası, şirket ise vergi kimlik numarasını giriyoruz. Ve ülke kısmından Türkiye'yi seçmemiz gerekiyor. Türkiye'yi seçiyoruz buradan. Ardından fatura keseceğimiz müşterinin adresini doğru bir şekilde giriyoruz. Herhangi bir hata olmaması gerekiyor bu bilgilerde arkadaşlar. Adres bilgilerini doğru girdiğinizden emin olun. Zaten vergi numarasını girdiğiniz zaman mükellefin kendisi otomatik olarak çıktığı için yanlış bir mükellef çıktığı anda hatalı bir işlem yapmışsınız demektir. Oradan anlarsınız zaten. Yani vergi kimlik numarasını ya da TC kimlik numarasını yanlış yazdığınız anlamına gelir bu.
Adresimizi yazıyoruz arkadaşlar ve yazdıktan sonra arkadaşlar ki bu portalla alakalı şunu da söyleyeyim. Buraya girdiğiniz bilgiler kaydolmuyor. Dolayısıyla bunu bir muhasebe programında cari açmak gibi düşünmeyin. Örneğin bir kişiye 20 tane fatura kesecekseniz bu bilgileri de 20 defa gireceksiniz. Dolayısıyla ben bu bilgileri bir yere kaydetmenizi öneririm. Yani adres bilgisi özellikle. Bunu vergi kimlik numarası, adres bilgisi, bunları bir yere kaydederseniz Word dosyasına oradan kopyala yapıştır yöntemiyle rahatlıkla düzenleyebilirsiniz. Vergi ekli kısmını geçtikten sonra arkadaşlar satır ekle ile birinci satırı açıyoruz ve faturanın içeriği yani mal veya hizmetin açıklamasını yazıyoruz. Ben sosyal medya yönetimi adı altında miktarı 1, birimi de adet olmak üzere ve birim fiyatı da 2000 TL, KDV'yi de %18, yani toplamda 2360 TL'lik bir fatura düzenliyorum şu anda. Ve burada arkadaşlar bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer gireceğiniz bir satır daha varsa tabii ki satır ekle seçeneğiyle ikinci, üçüncü satırları ekleyebilirsiniz. Ama işiniz bittikten sonra not kısmına faturanın toplam tutarını yazı ile yazmanız gerekiyor. Normal şartlarda bunu yazılımın kendisinin yapması gerekiyor. Ama böyle bir eksikliği var ve düzeltilmedi. Dolayısıyla bunu biz elle manuel olarak yazıyoruz. Oluştur seçeneğine bastıktan sonra fatura taslaklar sekmesine gidiyor. Buradan ilgili tarih aralığını vererek eğer geçmişe yönelik kestiyseniz ki en fazla bir hafta geriye dönük kesebilirsiniz. Bu şekilde faturanızı buluyorsunuz. Önce bir ön izleme yapıyoruz. Herhangi bir yanlışlık var mı diye ki gördüğünüz gibi imzasız diyor şu anda. Faturamızda herhangi bir yanlışlık yok. GİB imza butonuna bastıktan sonra şifre gönder. Yani GİB imzadan şifre gönderi seçiyoruz. Vergi mükellefimizin cep telefonuna gidecek olan şifre sizin bu faturayı onaylayabileceğiniz şifredir. Bu şifreler yetkili kişinin cep telefonuna gönderilecektir. Dolayısıyla bu da bir nevi bir güvenlik için yapılmış olan bir şey. Bu şifreyle tıpkı internet bankacılığına girer gibi buradan faturanızı onaylıyorsunuz. Onaylamadığınız sürece fatura taslaklarda belli bir süre kalır. Daha sonra da silinir arkadaşlar. Dolayısıyla buna dikkat ediyoruz. Bu e-arşiv faturaların iptali de şu şekilde oluyor. Eğer iptal etmeniz gerekiyorsa faturayı kestiğiniz kişi eğer faturayı gönderdiyseniz kayıtları almamasını rica ediyorsunuz. Ve siz de kayıtlarınızı almadığınız zaman fatura iptal oluyor. Başka türlü bir iptali söz konusu değil. Şifremizi girdikten sonra işlem başarılı mesajını gördük ve tamam diyoruz. Onaylı tikinin geldiğini gördük. Tekrar isterseniz görüntüle yapabilirsiniz ya da direkt olarak indirebilirsiniz. İndirdiğiniz zaman direkt zipli olarak inecektir dosya. Dolayısıyla zipli olan dosyayı açmanız gerekiyor. Karşı tarafa bunu gönderebilmek adına.
WinRAR veya WinZip kullanıyorsanız sıkıştırılmış bir dosyayı nasıl açacağınızı biliyorsunuz demektir. Buradan sihirbaz sekmesini kullanaraktan masaüstüne faturayı atıyoruz ve Google Chrome uzantılı ya da kullandığınız sürüme göre uzantılı dosyayı açıyoruz. Faturamız gördüğünüz gibi onaylandı. Kare kodu var, fatura numarası var ve satış faturası olarak e-arşiv fatura olarak çıktı. Bu tarz işlemlerde arkadaşlar dediğim gibi dikkat etmeniz gereken tek şey işlemlerin doğruluğu, yani bilgilerin doğruluğu. Bu bilgilere dikkat ettiğiniz sürece herhangi bir hatayla karşılaşmazsınız. Bu faturayı ilgili kişiye WhatsApp ortamında veya mail ortamında gönderebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.